Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Ailenizin çeyrek ünlüsü Fakir'le akşam haberlerine hoş geldiniz. Gündem bomba, Meral Akşener öyle bir konuştu ki yavşak dedi, ortalık birbirine girdi. Videomuz hoşunuza giderse like atarsanız seviniriz. Videomuza geçelim. Zamcıkçı geldi, zamcıkçı. Hu hu. Evet arkadaşlar, özleyen kardeşlerim, abi bugün zamcık yok mu? Senin ağzından zamcık haberini duymak istiyoruz diyenler. O haber, aha bu haber. Şekere yüzde elli değil arkadaşlar. Tam yüzde kırk yedi buçuk zamcık geldi. Gözümüz aydın. Tabii olmazsa olmaz C H P zihniyeti, muhalefet tepki gösteriyor. Ey Erdoğan! Şekere yüzde kırk yedi buçuk zamcık yapılır mı diyor. Arkadaşlar lütfen reisimizin sağlığa ne kadar önem verdiğini düşünün. Bakın herkesi özel hastaneye gitmeye teşvik ediyor. Ve millet şeker yiyerek o sağlıksız ürünü vücuduna sokmasın, kanser türü hastalıklara yakalanmasın diye zamcık üstüne zamcık yapıyor. Sigara zammından gördüğümüzü şeker zammında da görüyoruz. Ama milletimiz nankör! Reisimizin kıymetini bilmiyor. Ya işte. Efendim zamanında Erzurum'da şeker fabrikaları birilerine peşkeş çekiliyor, kakalanıyor. Muhabir gitmiş. Tabi oradaki çalışanlar da protesto ediyorlar. Fabrikayı kakalamayın birine diye. Tabi bakan gelmiş, bakan konuşmuş, milleti ikna etmiş. Demiş ki hiçbiriniz işsiz kalmayacaksınız. Evet. Tabi bunlar işsiz kalmayacaklar ya, fabrikayı kime peşkeş çekersen çek, umurunda değil. Aradan iki ay geçiyor, gene aynı muhabir Erzurum'a gidiyor. Gene aynı isimler protesto ediyor. He, peşkeş çektikleri iş adamı hepsini kovmuş. <laughs> Adam diyor ki ya diyor Bakan Bey diyor bize söz verdi. Hani sözünde durmuyor anam ya. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Lütfi Türkkan'a küfür eder de kankası Bahçeli durur mu? Bugün tabii ki grup toplantısında konuşuyor. Şehitin bacısına küfür etmek şerefsizliktir, ahlaksızlıktır, düşman dilidir. He. İyi. Düşman da ilan etti. Artık seçime giderken yeni bir düşmanımız var. Gözümüz aydın da. Sayın Bahçeli'ye şunu sormak lazım. Sayın Bahçeli, sözde bu zat şehit yakınıymış ya. Hani bunun bacısına küfür etmek düşman dili ya. Şehidin anasını mahkemeye vermek ne dili? Ha?
Pakize Akbaba yetmiş yaşında şehit annesi. Erdoğan mahkemeye verdi. Siz Pakize Akbaba'ya sahip çıktınız mı? He? Erdoğan için de aynı şeyleri söylediniz mi? Ey Erdoğan! Benim şehidimin anasını nasıl mahkemeye verirsin dediniz mi? Vallahi hiç duymadık. Bir tek Meral Akşener sahip çıktı. Meral Akşener mahkemesine gitti. Ya <laughs> işte. Abi girdiler birbirlerine. Hazır seçime giderken Allah bereket versin. Ortam güzel. Ortam harika. Düşündürücü. Ekrem İmamoğlu seçimden önce hırsızlıkları, yolsuzlukları ortaya çıkartacağız dedi. Seçimi kazandı. Ortada hırsızlık, yolsuzluk dosyaları yok. Neden bu dosyaları ortaya çıkarmıyor diyenler. Bu haberi iyi dinleyin. Bu zihniyette olan arkadaşlarınıza da bu videoyu gönderin arkadaşlar. İstanbul Milletvekili, C H P İstanbul Milletvekili Yüksel Kılınç. Diyor ki on bir ay önce Ekrem İmamoğlu A K P dönemine ait hırsızlık ve yolsuzlukların araştırılması için müfettiş görevlendirdi. Müfettişler kırk beş tane yolsuzluğu ortaya çıkardı. Ama İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, yani İçişleri Bakanlığı bu dosyalara el koydu, müdahale etti. Ve bu dosyalar on bir aydır Süleyman Soylu'nun masasında. Soylu bu dosyaları yargıya intikal ettirdi mi? Soylu'ya bu soruyu sormuşlar. Cevap gelmiş mi gelmemiş mi belli değil. İçişleri Bakanlığı'nın görevi diyor, huzuru sağlamak diyor. Yolsuzlukların diyor üzerini örtmek, kapatmak değil diyor C H P milletvekili. Bazı arkadaşlar Ekrem İmamoğlu neden yolsuzlukları açıklamadı diyordu ya. Demek ki ortada yolsuzluk yok diyordu ya. Heh işte. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu olayın üstünü kapatıyor. Bu haberden bunu anlıyoruz. Geçen de Soylu İstanbul seçimlerini kaybettiğimde hüngür hüngür ağladım. Annem de ağladı. Babam da dedi ki korkma oğlum, İstanbul'u tekrar kazanırsınız. Onlar Türkiye'yi hiçbir zaman kazanamayacaklar. He, meğer bundanmış. <laughs> Yani ortaya çıkan kırk beş yolsuzluk do- dosyası. Süleyman Soylu üzerini kapatıyor. Düşündürücü. TÜGVA skandalıyla ilgili Metin Cihan'ın paylaşmış olduğu belgelerde Bursa'daki TÜGVA'nın il ilçe temsilcileriyle ilgili bir skandal var arkadaşlar. Şimdi Bursa'daki il ilçe başkanı mıymış neymiş bunu fişlemişler.
Adamın ismi yazıyor, numarası yazıyor. Yer Bursa. Şimdi karşısında da ailesinin C H P'li olduğu düşünülüyor. Lakin ki çalıştığı kurumda sürekli Dombra parçasını söylüyormuş. Recep Tayyip Erdoğan dınırınırın. E başındaki amir de C H P'li mi A K P'li mi olduğunu bir türlü anlayamamış. <laughs> Ya, şikayet edemiyormuş korkudan. A K P'li çıkarsa rezil olurum diye. Ey yavrum ey. Ulan daha içinizdeki adamların, başkan yaptığınız adamların A K P'li mi C H P'li mi olduğunu bilmiyorsunuz be. Sonra da diyorsunuz ki bizim belgeleri kim sızdırdı? Yok efendim bu belgeler yalan. Ey yavrum ey. Düşündürücü. Bu haber önemli bir haber arkadaşlar. Milli Savunma Bakanlığı askerlere fotoğraf paylaşmayın diye bir emir vermişti. Artık askerler sosyal medyada hiçbir şekilde işte kışlada veya herhangi bir silahın önünde fotoğraf paylaşamıyordu. Sosyal medyada işte kamuflajla, üniformayla fotoğrafını paylaş diye bir şey çıkmış, T T olmuş. Polisler, askerler de fotoğraflarını paylaşmışlar. Olay iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında sözde bir asker, Kıbrıs'ta askerliğini yapan bir er, e, izin belgesini paylaşıyor sosyal medyada. Masum bir belge değil mi? İzin belgesi ailesine kavuşacak. Ama izin belgesinde o kağıtta nasıl oluyorsa e, normalde e, olmaması gereken bir askeri teçhizatın Kıbrıs'taki kışlada olduğu yazıyor. Tabii Kıbrıs'ta olaylar olaylar. Sonra başka bir fotoğraf. Almanya'dan Türkiye'nin almış olduğu ağır zırhlı bir makina. Bir askerimiz bu makinanın önünde fotoğraf çekip sosyal medyada paylaşıyor. Yunanistan, Güney Kıbrıs, Almanya'ya tepki gösteriyor. Ya Milli Savunma Bakanlığı üniformayla fotoğraf paylaşmayın diyorsa paylaşmayın arkadaşlar. Aramızda illaki asker arkadaşlar vardır, polis arkadaşlar vardır. Yani onlara da duyuralım. Zaten biliyorsunuzdur da biz gene de üzerimize düşeni yapalım. Düşündürücü. Gözünüz aydın arkadaşlar, faturalardaki T R T payı kalkıyor. Bu müjdeyi kim verdi? Tabii ki son Osmanlı İmparatorumuz Recep Tayyip Erdoğan'ımız verdi. Önümüzdeki dönem faturalardaki T R T payını kaldırmayı düşünüyoruz diyor. Kaldırdık demiyor. Ali Cengiz oyunu oynuyor. Dikkat edin. Bak, algıya dikkat edin.
Kaldırdık demiyor. Önümüzdeki dönem kaldırmayı düşünüyoruz diyor. Bu önümüzdeki dönem önümüzdeki yıl mı? Hani Aralık, Ocak, Ocak'tan itibaren mi? Yoksa önümüzdeki seçimden sonraki dönem mi? Orasını bilmiyoruz. O konuyla ilgili herhangi bir açıklama yok. Şimdi şunu sormak lazım. Sayın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya önceki videolarımızda haberini yapmıştık. Aramızdaki oy farkı yüzde on beşlerde demiştik. Peki Sayın Soylu, madem aranızdaki muhalefetle oy farkı, oy park, oy farkı yüzde on beşlerde, neden T R T payını kaldırıyorsunuz? He? Bu bize neyi gösteriyor? A K P'nin oylarının eridiğini, aslında aralarındaki on beş puanlık oy farkında muhalefetin öne geçtiğini, Erdoğan'ın bu arayı kapatmak için T R T payından vazgeçtiğini gösteriyor. Burada da şunu düşünmemiz lazım. Bakın, Erdoğan gibi liderler koltuğu kaybetmemek için size iyilik yaparlar. Bu bize bunu gösteriyor. Erdoğan gibi liderler sadece seçim döneminde size üç kuruş harçlık verirler. Daha önce neredeydin? Geçen sene neredeydin? Kaldırsaydın T R T payını geçen sene. Neden ülke seçime giderken ya asgari ücrete zam konuşuluyor ya da T R T payı gibi bu tarz vergilerin silineceği konuşuluyor? Bir arada genel sağlık sigortası vardı, hatırlayın arkadaşlar. Millete öyle de geçirdiler. Neymiş efendim, bu çocuğu sen doğurduysan, çocuk çalışmıyorsa babaya bunun hesabını sorarız, her türlü geçiririz, bu parayı ödeyeceksin. E seçim geldi, sildim dedi. Seçimi kazandı, tekrardan geçirdi. Aynı sistem. Şimdi seçim geldi, oy kazanmak için, bak sadece kazanmak için size bir şeyler veriyor. Ve siz de bunu düşüneceksiniz. Ben bunu hak etmiyorum diyeceksiniz. Erdoğan'ın sandık korkusu olduğunda bana acımasını istemiyorum diyeceksiniz. Bu benim hakkım diyeceksiniz. Sadece seçim zamanı hatırlanmak istemiyorum diyeceksiniz. Neyse, güzel konuştum ha. Düşündürücü. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener yavşaksınız dedi, noktayı koydu. İYİ Parti grup toplantısında olaylar olaylar. Şimdi Akşener'in bir dakikalık videosunu izlediğinizde ooo hiç kadına yakışmayan sözler, aman ya Rabbi diyebilirsiniz. Bir on dakikalık video var. O videoyu izlemeniz lazım arkadaşlar. Orada diyor ki madem Erdoğan bu şehit yakınlarıyla ilgili çok hassas, O zaman kendisi zamanında şehit babalarına kelle dedi. Şehit babalarına karaktersiz dedi, karakteri bozuk dedi. Şehitlere de kelle dedi. Gerekeni yapsın. Mehmet Cengiz yanındaki iş adamı milletin nokta nokta bir yerine koyacağız dedi. Adama habire ihale veriyor. İhalelerini iptal etsin. Vergisini sildi. Yani o vergileri geri alsın diyor. Ya Kur'an-ı Kerim'le dalga geçen Egemen Bağış'tan bahsediyor mesela. Büyükelçi yaptı diyor. Ya madem bu konuda hassas görelim, bakın diyor Lütfü Türkkan gerekeni yaptı. İstifa etti. Siz de gerekeni yapın diyor. Oradan bir geçirmiş. Sonra tabii bu şehit yakını denilen bu şahsın sosyal medyada bir videosu ortaya çıkmış. O şehit meyit değilmiş arkadaşlar. Çobanmış sözde kardeşi. Koyunları otlatırken mayına basmış, parçalanmış. Olay bu. Hani video bu, bu bunun üzerine. Tabii Meral Akşener'e küfür ettiği yorumlar da var sosyal medyada. Bir de bu şehit yakını denilen şahıs bazı kadınların fotoğraflarının altına sapıkça şeyler yazıyor. Porno sitelerinde geziyor. <laughs> Yani şehit yakını olunca demek ki porno sitesinde gezmek yasak oluyor. Ya sen koskoca şehit yakınısın yani. Senin ne işin var porno sitesinde, değil mi? Evet, mantıklı. Tabii o da diyor ki porno sitelerinde yavşak yavşak yorum yapanlara istediğiniz provokasyonu yaptırın diyor. Hodri meydan diyor. Tabii A K P'liler, troller her zaman olduğu gibi alıyorlar. Oo, şehitlerimize yavşak dedi, şehit yakınlarına yavşak dedi. He, atamın meclisinde işte yavşak kelimesini bir anda hepsi Atatürkçü oldu, gördünüz mü? Ya abi Allah aşkına ya. Şimdi bu e, Bingöl ziyaretinde A Haber muhabirinin de tabii M E B'de e, kadrolu olduğu ortaya çıktı. Adam M E B'de kadrolu, A Haber'de muhabirlik yapıyor. Adam resmen bankamatik memur. Yani ya güzel bir tezgah var. Sedat Peker'in de zaten bugünkü açıklamalarında işte oynanan tezgah, oynanan oyunun nasıl bir oyun olduğu iyi kötü ortaya çıkıyor. Burada önemli olan şey şu arkadaşlar. Bakın. Biz zaten diyoruz ki her türlü provokasyonları yapacaklar. Değil mi? Heh. Meral Akşener'e küfür mü ediyorlar orada? Video var, her şey var ortada. Gidersin yargıya, anasını ağlatırsın. Heh. Alırsın o şehit yakınıyım diyen adamdan, tamam mı, hakaretten dolayı parayı çatır çatır yersin. İster rakı balık yap, ister mangalda tavuk yap, he, ister pirzola et pirzola pişir, ister de pavyona git. <laughs> Yani Lütfü Türkkan, ya gerek yok kafa kol yapıp adama vurmaya veya adamın bacısına küfür etmeye. Anladın mı? Bak bunu yaptığın zaman suçlu oluyorsun. Hiçbir şey yapmasan mağdur olacaktın. Alıp oradan yürüyecektin.
Ya yiyin birbirinizi. Ete para vermeyin. Düşündürücü. Çankırı'nın Eldivan ilçesinde A K P'li belediye başkanı kadılığa soyunmuş. Vatandaşı Çankırı'dan kovuyor. Tabi burada yaşayamazsınız. Buradan gidin. Çankırı'nın ileri gelenleri, Eldivan'ın ileri gelenleri he. İşte belediye başkanının odasında toplanmışlar, kamera kaydı var. Orada işte mahkeme kurmuşlar kendilerine. Esnafı yargılıyorlar. Buradan gidin, biz böyle bir karar aldık. Yoksa sizi linç ederiz falan. Olay da şu. Adam karısıyla özel görüntülerini telefona kaydetmiş. Sonra bu görüntüler sosyal medyaya düşmüş. Oradaki fırıncı da adamı yanına çağırmış. Çirkin bir teklifte bulunmuş. Teklifin ne olduğunu biraz düşünün bakalım. Adam da mahkemeye gitmiş. Adam mahkemeye gidince fırıncı belediye başkanına gitmiş. Belediye başkanı işte babası, muhtar falan gelmişler. Adamı tehdit etmişler. Mahkeme kurduk, ya gel ya da seni linç ettiririz. Bak. Adam da gitmiş. Görüntüleri çekmiş belediye başkanının odasında. İşte Çankırı'nın ileri gelenleri, Eldivan'ın ileri gelenleri, heyeti umumiye. <laughs> Ya ülkenin geldiği hale bak ya. Hukuk yok, adalet yok. Hani adamlar istedikleri adamı kovuyorlar ya. Gidiyorsun belediye başkanı. Düşünsene bak. Şu an oturduğun işte Türkiye'nin neresinde yaşıyorsan. Oradan herhangi bir esnafla kavga yaptın. O esnaf belediye başkanını tanıyor. Belediye başkanına diyor ki bunu buradan kovduralım. Heyet kuruluyor. E seni çağırıyorlar. Seni, aileni, çoluğunu, çocuğunu buradan kovuyoruz. Defol git. Ya bu kadar basit hale gelmiş ya. Düşündürücü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kadın S T K'lara sesleniyor. Ey kadın S T K'lar! Siz ne iş yapıyorsunuz? Bir şehidinizin bacısına sövdüler. Neden sokaklara dökülmüyorsunuz deyip tepki gösteriyor. Bunu söyleyen Kemal Kılıçdaroğlu olsaydı yarın savcılar halkı kin ve nefrete teşvik etmekten, insanları sokağa dökmekten harekete geçerdi, soruşturma başlatırdı. Bunu yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olunca bizim savcıların çıtı çıkmıyor. Ya reis, canın istediği zaman halkı nasıl da sokağa dökmek istiyorsun? O halk da sözde kahramanlık için nasıl da sokağa dökülüyor? Ya Kadına şiddet için sokağa çıkan kadınları senin polisin joplamıyor mu? Ha? Sen kadına şiddet için sokağa çıkan kadınları senin polisin joplarken senin İçişleri Bakanın o polise sahip çıkıyor. O S T K'lar sokağa çıkar mı? Hadi çıksın da görün. Düşündürücü. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'dan itiraf geldi. A K P döneminde sandıklarda nasıl hile yaptıklarını bir şekilde itiraf etti. Hani direkt söylemiyor da efendim oy oranının yüksek olması lazım ki hile yapmasınlar diyor. He. Sandıklara sahip çıkmamız lazım. Her türlü oyun döner diyor. Oy kullanmayan vatandaşların yerine oy kullanıp A K P'ye basıyorlar diyor. Yani yirmi yıldır ülkeyi A K P yönettiğine göre, Ali Babacan da A K P'den Deva Partisi'ne geçtiğine göre yani bu oyunları kimin oynadığını itiraf etmiş oluyor da Sayın Ali Babacan sadece oy kullanmayan vatandaşların değil, oy kullananların yerine de oy kullanıyorlar. Evet, geçen bir takipçimizle konuşuyoruz. Sandıkta diyor gittik seçime diyor, sandıkta benim yerime oy kullanmışlar, imza atmışlar. İtiraz ettim. İşte geldiler, meldiler, rapor mapor tuttular. Tekrardan ben oy kullandım. Ne oldu bilmiyoruz. Hadi onu da geçtim. Ya biz Türkiye'deyken yaşadığımız olayı anlattık burada. Okulda sandık görevlileri, o sınıf görevlileri var ya, hepsi A K P'ye çalışıyor. C H P'nin gönderdiği de, işte M H P'nin gönderdiği de, Saadet'in gönderdiği de zaten A K P'li A K P'ye çalışıyor. Hepsi A K P'ye çalışıyor. Ya bir oy kullanmış adam, iki tane partiye birden basmış. Geçersiz oy değil mi? Heh. Biz itiraz ediyoruz. Biz yaşadık bunu. İtiraz ettik. Ya kardeşim geçersiz oy. Oradakiler yok geçerli dedi. Adamın bir tanesi silahını gösterdi. <laughs> Tabii ya, neler neler ya, polisin gözünün önünde. Ey yavrum ey. Düşündürücü. Ordu'da kadının biri TikTok'ta fenomen olmak için arabaların geçtiği yola uzanmış, bijlemesine yolu kapatmış. Millet de korkmuş, polis çağırmış. İşte sağlık ekibi gelmiş, ikna etmişler kadını, yerden kaldırmışlar. Kadın gözden kaybolmuş. beş on dakika sonra Atatürk Orman Çiftliği'nde kadının birinin denize atladığı haberi gelmiş. Oraya gitmişler, az önce yolun ortasında yatan kadın. Kadını kurtarmışlar. Hayırdır abla, ben TikTok'ta fenomen olmak için video çekiyorum. Kadını Elazığ Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne götürmüşler. Aha sana fenomenlik ya. <laughs> Ya abi, şu milleti anlamıyorum.
Tamam, fenomen ol. Gözümüz yok. Da neyle fenomen olduğun önemli. Bak biz de TikTok'ta sayfa açtık. İyi kötü bakıyorum. Bu ortam nasıl bir ortam? Beş para etmez. Ha, biz orayı sadece oradaki insanları YouTube'a çekmek için kullanıyoruz. Haberlerimizden bir bölüm paylaşıyoruz. Ya kadın, affedersiniz, iç çamaşırıyla canlı yayına çıkıyor. Orasını burasını sallıyor. Yorumları bir görün ya. Ya böyle bir şey yok ya. Şuranı gösterirsen şu kadar hediye gönderirim. Buranı gösterirsen bu kadar hediye gönderirim. Karının biri geçmiş bacak bacak üstüne atmış. He, free veriyor. Elinde de şey böyle sigarayı ama göstermiyorlar yasak diye. Böyle içiyor, dumanını üflüyor. Hediye yok mu? Hediye yok mu? Ağzına bir tane koyacaksın, al sana hediye. <sighs> Rahatladım la. Vallahi <laughs> düşündürücü. Hastanede büyük skandal. Tuvalet suyunu içme suyu olarak musluklara vermişler, vatandaşa içirmişler. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. bin dokuz yüz doksan üç yılında yapılan bu hastanede boruların yanlış bağlanması sonucu buradan culluyorsun, gidip musluktan afiyetle o suyu içiyor, ellerini yıkıyorsun. Tiksindiniz değil mi? Mideniz bulandı. Korkmayın la. Olay Japonya'da olmuş he. Ya Japonya'da, ya Japonlar işte. Ne bekliyor? Efendim, üniversite hastanesinin bin dokuz yüz doksan üçte yapılırken borular yanlış bağlanmış. Aradan geçmiş otuz küsür yıl, demişler ki ya şu arıtma sistemini düzeltelim. Bakmışlar ki ola arıtma marıtma ortada hiçbir şey yok. Boru yanlış bağlanmış. Oradan culluyan bu taraftan elini yıkıyor. <laughs> Tabii çıkmışlar. Özür dilemişler yönetim olarak. Japonya'da harikiri yapmaları için kenetlenmiş herkes, işte yönetim harikiri yapsın diyor. Yönetim de diyor ki oğlum sizden çıkanı size geri iade ettik. Lan ne harikirisi, sanki halat koptu. Bu kadar abartmayın. Ulan oğlum hadi onu da geçtim. La gelen su faturasından da mı anlamadınız bu işte bir terslik olduğunu? Yani Japonya'da su faturaları ne kadar geliyor? Japonya'dan varsa takipçim yazsın. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzun bildirimi gelmediyse buradan izleyebilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Sufatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın görüşürüz.